Evet, sınav nasıl geçti?
Vallahi kötü geçti ya.
Mesela genel olarak sorularla ilgili bir düşüncen var mı?
Bence çok sorular bu sene zordu. Ben daha önce sınavlara girmiştim ama bu seneki sorular bayağı zordu bence.
Matematik ve Türkçe.
Sadece Türkçe yaptım ben. Türkçe bayağı konular zordu yani.
Anladım. Senin alanın olarak. Peki 2021 tayfaya ne tavsiye ediyorsun bu süreçte? Ne yapsınlar seneye?
Sınava girmesinler.
Sınava girmesinler mi?
Girmesine gerek yok.
Tamam, teşekkür ederiz sağ ol. Evet, sınav nasıl geçti?
İğrenç.
İğrenç. Başka düşünce, yani sorularla ilgili var mı düşünce?
Yok ya. Gene basit soracak dediler. Gene geç. E tabi sınav süreci falan.
Bölümün neydi?
Kimya.
Kimya bölümü. Anladım. O zaman matematik yapmışsındır.
Yok.
Onu da yapamadın.
Alakam yok bölümle.
Tamam.
Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Evet. Evet, sınav nasıl geçti?
Sınav orta derecedeydi. Türkçe'de bu sene biraz daha zorlamışlardı geçen seneye göre. Sosyal bilimler yine kolaydı. Matematikte çerez konular yine vardı. Herkesin yapabileceği türdeydi. Bu kadar.
Diğer dersler sosyal falan.
Sosyal kolaydı bu sene. Ben hepsini doldurdum.
Yani genel olarak iyi geçti diyorsun ya da o.
Evet, iyi geçti. İyi geçti.
Tamam. Peki 2021 tayfa için ne öneriyorsun? 2021'e girecek öğrencilere ne tavsiye ediyorsun?
Çok çalışsınlar. <laughs> Çok çalışsınlar.
Şeyde Türkçe'de paragraf var mıydı çok fazla?
Vardı ama bu sene daha çok nasıl desem yoruma dayalıydı. Daha dikkat gerektiren sorulardı.
Anladım. Tamam, teşekkürler. Evet, sınav nasıl geçti?
Sınav iyiydi. Geçen seneden biraz daha kolaydı. Türkçe karmaşık değildi. Ondan sonra nasıl söyleyeyim, matematikte daha kolaydı. Türkçeden de nasıl söyleyeyim? Hani geçen seneki gibi 5 sık arasında kalmadık. <laughs> Cidden geçen sene o yönde biraz zordu. En azından biraz daha net cevaplar vardı Türkçeden. Sosyal coğrafya onlar da iyiydi. Din kültüründen biraz daha kolaydı geçen senekinden. Tarihte biraz zorlandım. Geri
Matematik nasıl?
matematikçi değilim ben şimdi ama <laughs> sözelci olduğum için 5 tane falan yapabildim yani 5-6 tane.
Bence iyi yani sözelci olarak iyi bence.
Aynen o 5-6'nın da net çıkmasını diliyorum. Kolay geçti yani onu.
Peki 2021 tayfa için ne diyorsun? Ne öneriyorsun?
2021 tayfa için yani çalışsınlar ya. <laughs> Cidden çalışsınlar ve hayatlarını kurtarsınlar. Ben burgerda sürünüyorum 1,5 senedir. <laughs> Çalışın, o ketçap mayonez kokusuna hiçbir şey bedel değildir yani.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kendine iyi bak.
Sağ olun, iyi günler.
Sınav nasıl geçti?
Vallahi hiç çalışmadan girdim ama çok güzeldi. Kolaydı yani.
Mesela matematik soruları yapabildin mi? Ne kadar?
Matematiği sorsan 4-5 senedir matematik görmedim ama 7-8 tane yaptım, emin olduğum var yani.
O iyi, o zaman çok zorlamadılar.
Yani bilmiyorum da bana kolay geldi ya. Herkes ne düşünür bilmem.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
İyi günler.